Çınar Paşa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatil kitabını deneyeceğiz. Nasılmış acaba? Bakacağım yani. Çok az dakika falan bu. Oha ne sayfa lan bu. Bayağı bir vardır içine. Baksanıza şunu. Şöyle. Uy bak sesi. Bak bu ses bana çok rahatlatıyor. Sesi %100 açın. Bak bir de yırtayım şunu. Ses videosu mu ne olsun? Aa bak. Burada çok bilmiş biri var. Burada şeytan var. Ne yapayım ya? Oha. Hayvan herif. Bu kadar da şey yazmaz. En fazla 4 tane şey var. Dur. Bu ne? Haziran, Temmuz, %100 yeni nesil. 4. sınıfa geçtim. %100 yeni nesil. Burada vallahi şeytanlık yapıyor. %100 yeni nesil. Yürü git. Yürü git. Dur. Al şunu. Yürü git. Şimdi şu neymiş? Ağustos. Bir dakika. Bugün Haziran mı? Hiç bak. Haziran'ın 11'i. Lan bu Haziran 11. Karneyi alınca ben başlayacağım sandım. Karne daha gelmedi. Şimdi 11 Haziran'ın 11'i. Ya 32 sayfa. Ben bunu tek günde bitiririm, merak etme. De biz 11. Bakayım. Oo, fen bilimleri var. Yes yes yes. Fen bilim varsa okeyiz. Hayat bilgisi de var. Yes. Dur. Ne kadar az var iş. Az yoktur. Ya matematik. Fen bilimleri. Eğlenin, öğrenin. Hayat bilgisi. Ho ho. Güzel. Eğlenin, öğrenin. Ama ben şu an üzülüyorum. 11. 11'indeyiz. Şuraya gittim diye bütün her şey bok oldu.
Neyse, kitapları gördünüz. Güç bende eğitim seti 3. Güç bende mi? Tamam. En güçlü benim lan. Bir dakika. Şimdi bunları bir araya getirirsek böyle. Şöyle bir şey çıkıyor. Kitapta öyle değildi çünkü bu hayvan yüzünden. Ama ne yapacağım? Lan lan lan. Cevap anahtarı. Yine iş bulduk ha. Cevap anahtarı varmış. Ama orayı yapmayacağız ki. Çünkü burası deneme sınavı tadında diyor. Deneme sınavına sıç. Uy, sıçayım dedim, özür dilerim arkadaşlar. Hazi. Allah'ım inşallah kopya vardır. Yok. Yok. Bakın. Yok. Tamam. Bunu da yapmayacağız kesin. Neyse bunu yapayım. Hocam yaptım deriz. Burayı yapmayacaktık derim. Fazladan oldu sana derler. Bir de çok sayfa ya, şu kadar yani. Kaç sayfa lan bu harbi? 3. Üçüncü 3 sayfa. Ben her hafta başka sayfa oluyor. Her hafta değişiyor sayfaları. Ben bir haftada 16 sayfa. Neyse, bu kitap boş. Ama hoca fazladan yaptım diye belki hepsini yapmam. Neyse arkadaşlar, bunu yapacağız. Mecburen. Çünkü 11 gün geçmiş. 11. La o zaman Temmuz, Ağustos, Haziran. O zaman bir günü kaç lan? Ha, Haziran kaç gün oluyor? Ya da Temmuz, Ağustos. Ha, hepsi 30 değil mi? 90 günlük tatil ya. 30, 30, 30, 30, 90. <laughs> Sen 30 günde seni nasıl bitireyim? Şaka şaka, 30 günde bunu çoktan bitiririz arkadaşlar. Yeni kurtulduk. Hadi sizi de yorduk. Hadi bay bay. Tamam, her gün 30 tane 30 tane yaparız da. Kaç sayfaymış bu? Tekrar bakayım. 32. Bu ne lan? Dur.
30'a dur. 31. 31 var mı? <laughs> Neyse. Ne diyor? Aşağıdaki şekilde kaç tane çember olduğunu bir dakika içinde bulalım. Bir dakika mı? Homenus. Ben sana ne kaç dakikaya bulacağımız? Ben içimizden mi sayacağız? 59, 58. Tövbe tövbe. Balık. Aa anneanne, dede ne haber? Amin balık seni yer. Amin onu çekerken aşağı düşersin. Neyse güle güle arkadaşlar. Ha bak bunları ben seviyorum. Bunlar kolay oluyor. Genellikle. Küçük ve saf. Aa. Bu bittikten sonra 2 dakika sonra ayı. Hepsini yer ölecek. <laughs> Ya ben ne anlatıyorum hala ya? Yani o kadar da zor değiller. Yaparız değil mi? Ya yaparız yani arkadaşlar, yoruma yazın. Sizin tatil kitaplarınız ne? Yazın, belki Google aratınca bulabiliyorsun sayfalarını falan. Benimki keyifli yaz tatil etkinlik kitabı. Ben böyle isim mi olur? Dur. Neyse bu profili görürseniz seçersiniz. Çünkü bu buradan. Ve linki bu. Numarası. Bu ne lan? Bu linki herhalde. Herhalde. Linki bu. Hem de bir şey çıkar. Ya da bu. Ya anlamıyorum. Bak bu Instagram'ı. Facebook. Neyse hadi çok uzattık videoyu. 8 dakika oldu ya. Zaten 21 dakikadan fazla video çekmem yasak artık. Neden mi? Ya alanım yok. İyi martılara bak. Hadi güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çınar Paşa maalesef ters yapıyor.